Olaya bakın. Çok küçük yani. Arkadaşlar YouTube'da izledim. Şunu söktüğünüz zaman bir kartla üstten, yani şu üst kısımdan şuradan kartlı tırnakları kurtarın. Bakın. Hafif tornavidayla hiç zarar vermeden çok rahat oluyor. Ondan sonra hafif zorlamayla, çok hafif ama yani yavaş yavaş, hiç acele etmeyeceksiniz. Bu geliyor kendisi. Önemli olan, en önemlisi şu aşağısı. Yani ileri ittirdiğiniz zaman şurada iki vida var. Şu önce şu üstteki vidayı söktük tabii ki, bu dörtlerin olduğu yeri sökünce şurayı. Ondan sonra şu iki vida var. Dikkat edin, altına kağıt koyun. Bakın ben ne yaptım? Bunu şöyle içine kaçmasın diye, düşmemesine rağmen şöyle kağıt koydum, destekledim orayı. Destekledim orayı. Vida içine düştüğü zaman problem. Şurayı da kağıt koydum yani şu şekilde aşağıya kaçmasın diye. Şu ondan sonra şu esniyor. Bakın ileri geri gidiyor. Fazla da şey yapmayın yani. Ondan sonra yavaşça şurada tırnaklar var bakın. Görüyorsunuz değil mi? Tam şundan oturdu. Şurada tırnaklar var. Onlardan küçük tornavidayla ayırıyorsunuz, çekiyorsun yavaşça. Şu alttaki tırnaklar hafif kırılabiliyor. Önemli değil. Önemli olan şuraya bakın. Şu şurada kertik var ya. Bunu içine geçirmez lazım. Şu. Ama çok yavaş yani. Bunu esnek zaten. Şu malzeme çok esnek. Çıkardığınız zaman düğmeleri çıkartın. Bakın şu düğmeleri çıkartın. Çıkarması da zor yani. Çünkü buraya geldiği zaman buraya tam oturuyor. Tırnaklar var. Takarken çok rahat oluyor. Düğmeler üstündeyken sakın takmayın. Tornavidayla şu şekilde çekip fazla bastırmadan yani. Hiç acele etmeyin yani. Şunu çekip çıkartıyorsunuz. Yanmıyordu. Şimdi görüyorsunuz yanıyor. Herkese teşekkürler.